Merhaba, Reyhan Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Bursa'nın meşhur cantik pidesini yaptım. Malzemeler: Karıştırma kabına üç su bardağı un alıyoruz. Unumuzun ortasını spatula ile çukurlaştırıyoruz. Yarım paket yaş maya ilave ediyorum. Mayamın üzerine iki tatlı kaşığı toz şeker ekliyorum. Unumun kenarlarına bir çay kaşığı da tuz ekledim. Oda sıcaklığında bir su bardağı sütümü de mayamın üzerine ilave ediyorum. Ve çeyrek su bardağı da sıvı yağ ilave ettim. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Şimdi sıvıları spatula ile biraz karıştırıyorum. Ve bir tam yumurta ve bir yumurta beyazı ilave ettim. Hamurumun daha yumuşak olması için üç çorba kaşığı krema ilave ettim. Krema eklemeyebilirsiniz de, bu opsiyonel. Şimdi bunları spatulamla karıştırıyorum. Ve hamurumu yoğurmaya geçiyorum. Yoğurma kabımda üç su bardağı un vardı. Yarım su bardağı daha un ekledim. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde ediyorum. Hamurumuz hazır. Gördüğünüz gibi ele yapışmayan yumuşak bir hamur oldu. Hamurun üzerine bir poşet geçirip kırk kırk beş dakika mayalanmaya bırakıyorum. Hamurumuz mayalanırken biz de iç harcını yapmaya geçelim. iki yüz elli gram az yağlı dana kıymamı karıştırma kabına alıyorum. Üzerine rondodan çektiğim bir adet soğanı ilave ettim. Rondodan çektiğim bir adet kapya biberi ve iki adet çarliston biberi de ilave ettim. bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı kırmızı toz biber, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı da kimyon ilave ettim. iki çorba kaşığı domates rendesi de ilave ettim. Ben yazdan yaptığım domates rendesini kullandım. Siz isterseniz normal domates de kullanabilirsiniz. üç çorba kaşığı zeytinyağı da ilave ediyorum. Şimdi bunları güzelce karıştırıyorum.
Gördüğünüz gibi hamurumuz mayalandı. Şimdi hamurumu biraz yoğurup gazını alıyorum. Elime hamur yapışmaması için bir kaseye biraz zeytinyağı ilave ettim. Elimi yağlayıp hamurumdan portakal büyüklüğünde parçalar koparıyorum. Bunu beze şekline getirip fırın kağıdı serdiğim tepsime koyuyorum. Hamur bitene kadar aynı işlemi uyguluyorum. Bir su bardağını kasemdeki zeytinyağına batırıp videoda göründüğü gibi hamuruma şekil veriyorum. Şimdi yaptığımız harcı hamurlarımızın içine dolduruyorum. İç harcımızın kıvamı biraz sulu olacak. İç harcınız sulu olmadıysa biraz daha domates rendesi kullanabilirsiniz. İç harcımızı bütün hamurlara dolduruyoruz. Ayırdığımız bir adet yumurta sarısının üzerine biraz zeytinyağı ilave ediyorum ve bunu hamurlarımın kenarlarına sürüyorum. Önceden ısıttığım iki yüz derecelik fırında yirmi dakika pişiriyorum. Pişmesine beş dakika kala fırından çıkarttım ve üzerine rendelenmiş kaşar peyniri koydum. Ben hamurlarımın yarısına kaşar peyniri koydum, diğerlerine koymadım. Peynirlerimin erimesi için beş dakika daha fırına atıyorum. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Cantık pidelerimiz hazır. Tarifin detaylarına açıklama kısmından bakabilirsiniz. Afiyet olsun.